Onu kaç kere tamir ettirelim dedik ama yok. İstemiyor halam. Bir anısı var herhalde. Belki de bir yarası, bilmiyorum, eski kocasıyla ilgili de olabilir.
Yara almadan büyümek çok zor. Ama hem yara alıp hem de yaralamamak, işte o daha zor. Halam belli ki çok yara almış. Ama bana soracak olursan yaralamış da.
Açın kapıyı polis! Eşref Anadolu teslim ol.
Süreyya?
Ne zannettin? Bu yaptıklarının yanına kâr kalacağını mı zannettin? Sen yalnız bana değil ülkene de ihanet ettin. Sen bir vatan hainisin.
Hayır, bu doğru değil.
Eşref Anadolu teslim ol. Hemen çık dışarı yoksa ateş açacağız.
Git. Git yoksa öldürecekler seni.
Ben şu an zaten öldüm Süreyya. Tetiği de sen çektin. Vatan haini değilim ben.
Yani eğer onu çok seviyorsam, gerçekten seviyorsam bilmek isterdim. Ne yaşıyor öğrenmek isterdim, duymak isterdim ondan.
Hiç sorgulamadan anlattığı şeyin gerçek olduğuna inanırsın yani.
Tabii ki. Yani aşk dediğimiz şey zaten bu değil mi? Sorgusuz sualsizce birine teslim olabilmek, kendini bırakabilmek. Aksi halde aşktan bahsedebilir miyiz?